Yapmıştır, yapar. Maalesef
Ve bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bizler bunları ailemize söylüyorduk. Ailemiz hiçbir şekilde tepki göstermiyordu.
eti senin kemiği benim kafasındalardı çoğu çünkü.
Yani o cümleyi bak çok klasiktir, çok şeydir. O cümleyi benim babam direkt bu öğretmene söylemişti zaten. Çok klasik değil mi? Çok çok e, tipik bir cümle bu.
Aynen.
Bu cümleyi bizzat söyledi. Bu an da çok tipiktir yapı itibariyle. Ve öğretmenimiz bizlere şiddet uyguluyordu.
Evet.
Neredeki böyle polis işte öğretmen çocuğu var onlara es geçiyordu ama. Her defasında es geçiyordu. Ya ben söylüyorum ben taşralıyım. Bizim gibi köylü çocuklarını dövüyorlardı.
Çok üzücü ya kanka.
Çok net diye.
Gerçekten üzücü bu arada.
Çok üzücüydü. Ben kayr yani şöyle öğrenci kayrılmasını yıllarca tanıklık oldum, tanıklık ettim zaten. Ya üniversitede de böyle vardı. Kızlara ayrıcalık gösteren öğretmenlerimiz vardı. Lisede ha- hakeza lisede de vardı. Ya bütün öğretmenler böyle değil. Tabii ki değil. Birçok güzel öğretmenim vardı. Ya birçok iyi insan vardı.
Evet.
Mesela kötülerin ismini veremem ama iyilerin isimlerini verebilirim. Benim hayatımda bana güzel açıdan yön göstermiş, benim için uğraşmış, didinmiş öğretmenlerim de var ama bu ilkokul öğretmenim çok travmatik sonuçlar yarattı bizlerde. Birçoğumuzda yaratmıştır eminim ona. Ve ben ilkokulda okula girdiğimde zaten kapalı bir çocuktum. İçe kapanık bir çocuktum. Parmak kaldıramıyordum, şu oluyordu, bu oluyordu. Bu bizlere Allahsızca şiddet uygulayan öğretmenimin ilk dönem anneme söylemiş olduğu e, bana dair yorumlardan birisi şuydu. Çok içe kapanık bir çocuk parmak kaldırmıyor. Derslere dahil olmuyor. Sürekli ortalamalarda geziniyor.
Hı.
İlk birinci sınıfta falan dövmüyordu zaten. Birinci sınıftan sonra ağzına sıçtı milletin yani. Çocuğun birisi korkudan altına işedi. Onu biliyorum yani ben. Şöyle oldu. Yani birinci dönem işte böyle falan filan dedi. İkinci dönem artık açıldım ben. Parmak kaldırıyorum. Derslerim bir anda beş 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 geldi. Bu şiddetten sonra ister istemez içe kapandık. Ya bak bir defasında şunu hatırlıyorum. Bir de şöyle dövmüştü. Defter şu ya. Şu defter değil mi?
Evet.
Deftere şöyle yazarsın. Şöyle yazarsın.
Aynen.
Canım sıkılmış. Böyle yazıyorum. Bunun için çok sağlam bir dayak yedim.
Ne diyelim ki?
Şaka gibi değil mi?
Çözümle yani şeyi de yok bunun. Bundan sonra ne oldu? Öğretmen muhtemelen öğretmenliğini yapmaya devam etti.
Biraz daha yapıp emekli olmuş kendisi. Ben biliyorum. Ama o zamanlar yine de işte biz öğretmenimize sevgi e, eylemlerinde bulunuyorduk işte öğretmenimizi seviyorduk yani. Böyle ufak tefek ben okuldan mezun olduktan sonra yine öğretmenimi aramıştım falan filan. Hani yine de böyle şeyler yapmaya çalışıyorduk.
Doğru.
Ama şimdi, şimdi anlıyorum ulan bunlar çok yanlış hareketlermiş.
Biz kanka küçüğüz yani.
Ve o zamanlar birçoğumuz içe kapandık.
Stockholm sendromu diye bir şey var biliyorsun.
Ha, Evet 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 evet. evet. Ya celladına aşık olduk.
Ve bu aynen ya da ailemiz mesela ona karşı bir şey demiyorsa demiyordu daha yani keza. Bir, bir sonuçta alamıyorsun işte öyle olunca neyse.
Yani bu şiddet ve hayatın her döneminde vardı bak. Yani bu sefer sen de şiddet uygulamaya başlıyorsun. E Ben de uygulamaya başlıyordum. Ben de bu sefer benden benden güçsüz olan uyguluyordum.
Normali bu zannediyorsun.
Ben de benim kardeşime uyguluyordum. Çünkü ben evde görüyorum. Okulda görüyorum. Çıkıyorum zaten Türkiye'nin en berbat mahallelerinden birisiydi yaşadığım yer. Yani o Zeki Ayan hemen tarafı hemen yan tarafı Demirtaş işte falan filan böyle bayağı şu bayağı sıkıntılı.
Neresi bilmiyorum oraları. Mersin mi?
Mersinliler bilir. Ya ben zaten Demirtaş'ta doğmuşum. Oraya gitmişim. Ondan sonra buralara geldik artık. Daha nezih yerlere geldik. E, Dışarıda millet birbirini bıçaklıyor zaten. Yani dışarıda da şiddet uyguluyorsun, uygulanıyor sana. Çünkü bu, bunu görmüşsün yani yapacak bir şey yok. Köye gidiyorsun camide imam dövüyordu ya. Bizim boksör hoca vardı şikayet ettik onu. Adam boksör <laughs> yani şiddet uyguluyordu. Bu- Buralar mor, morarıyordu yani. Yatılı Kur'an kursunda kalıyorduk. Hani ben orada birkaç defa dayak yedim ama benim dışımda birçok çocuğu çatır çatır dövdüler.
İşte
Ortaokulda da oldu. Lisede artık bir iki defa kulak çekme olayı oldu. Onun dışında olmadı.
sen peki bu durumlardan ötürü Türkiye'deki ateizmin, deizmin yükselişinin bağlantılı olduğunu düşünüyor musun?
Şöyle ateizmin, deizmin yükselişinin bu konularla doğrudan doğruya ilintisi yoktur. Çok çok dolaylı yoldan vardır ama bununla ilişkili olarak öğretmenlerin değil de yani din adamlarının tutumlarıyla alakalı bir ilgisi olabilir.
To-
E, Bunun yanı sıra neyle olabilir? Yani yanlış bir din tasavvuruyla olabilir ya. Yani o, o konu biraz buradan farklı bir konu da.
Evet. Ya bu aslında şey değil. Nerede olursan ol. İstersen doktor ol, istersen öğretmen ol. Şiddet varsa ortada, şiddetin fiziksel olması önemli değil. Mobbingler de buna dahildir. Çok pis, kötü şeylerdir. Yani bunlar olduğu zaman e, diğer insanlar da ona benziyor ya da bunun altında eziliyor. Yani bu bu kadar basit bir şey.
Bak ins- e, şey kamplarında bu Viktor Frankl'ın da anlattığı gibi toplama kamplarında bile tamam diyor yani yaşam çok kötü, şartlar çok kötü ama dayak diyor insan onuruna yapılmış aynı zamanda büyük bir saldırıydı diyor. Yani benim orada öğrenci olarak e, aynı zamanda Alfred Adler de der ya çocukluğunuzdaki belki birkaç ay bütün hayatınızın e, kurgulanmış bilinçaltındaki planı anlamına gelebilir. Yani o çocukluğunda yaşamış olduğun birkaç aydaki bir muhabbet senin bütün ömrün boyunca farkında olmadığın, bilinçaltında kendini koşulladığın bir hedefe yönelik yürüme arzusu yaratabilir sende. Ve bu çok güçlü de olabilir. Şimdi o dönemlerde bizim yaşamış olduğumuz şiddetler sadece fizyolojik değil, çok iyi hatırlattın. Ee, sözlü şiddette. Yani müthiş sözlü şiddet de vardı ailemizde. Görüyordum yani. Yani mesela ben şunun travmasını yaşıyordum. Babam bir keresinde şunu demişti. Ben on sekiz yaşında bunu kapıya koyarım. Bana ne demişti bir ara. Bunu söylemişti ve ben çocuk aklımda bunu travma edinmiştim. O zamanlardan beri bu benim hayallerime evrildi mesela. Hayallerimde hep şeyi kuruyordum. İşte büyük bir şarkıcı olmuşum. İşte büyük bir sanatçı olmuşum.
Evet.
Bu cümle beni ne kadar baskıladıysa, ne kadar aşağıya çektiyse ben tasavvurumdaki beni hep ötelerde, hep yukarıda, hep zirvede hayal etmişim ve kendi ayaklarımın üzerinde durup duramama kaygısı beni hayatta sürekli güdüleyen, sürekli benim zihnimin bir kenarında bir kıymık gibi rahatsız eden bir e, düşünce olarak kaldı o. Ve bugün daha hala mezun olmuşum ve ayakta durup duramamak üzerine kaygılara giriyorum, strese giriyorum. Bunun neticesinde belli başlı rahatsızlıklar fizyolojik ve ruhsal olarak hasıl oluyor bende. Şuraya getiriyorum muhabbeti. Bu fiziksel ve düşünsel şiddetin insan üzerinde belki dışarıdan bakıldığı zaman büyük deformasyonlar görünemez ama ruhsal olarak, bilhassa ruhsal olarak çok büyük tahribatlar yarattığı aşikardır.
Çok net bu arada kanka.
Ben arkadaşlarımda da görüyorum bunu. Ne yazık ki bunu devralmış insanlar olarak hayatımızın bir döneminde bundan kurtulmak mecburiyetindeyiz. E kurtulamazsak olmaz yani. Ben şunu düşünüyorum ya, çocuk yapmaya korkuyorum artık. Niçin? Çünkü olduğum ve olmak istediğim adam arasında büyük bir mesafe var. Ve diyorum ki bilmeden ya başka şeyler öğretirsem, söyleyerek değil, söylemsel olarak illaki, e, tabii ki yani söylemsel olarak illaki ben o adama, çocuğa, artık kimse, eşime öğrenmiş olduklarımın neticesinde yararlı olabilirim.
Davranış.
Söylemiş olduklarımla onu incitmeme, incitmemek gibi bir bilincim olabilir. Ama fiziksel olarak, davranışsal olarak da eğitim bir parçasıdır hayatın.
Tabii ki. Tabii ki.
Soğuk davranırsan
Burak Çelik. Burak Çelik demiş ki adam haklı konuşuyor demiş. Haklı tabii ki ya.
Yani eyvallah yani o yüzden Türkiye'de bu şiddeti yaşayanlar, bak Asya'da da dedik ya, yani Asya'daki uçak kazalarının büyük birinin, yani büyük bir çoğunluğunun sebebi yukarıdaki adama o işini biliyordur deyip söyleyememek, ondan çekinmek. Ya ben ve iktidar arasındaki mesafe beni silikleştiriyor.
Bilmiyorum ama işte.
Yani ben hiç olmamış gibi bir şey oluyorum.
Evet. Maalesef. Evet, sizin de anılar var mı böyle?
Ya vardır herkesin bir anısı.
Konuşma özgürlüğü yok. Konuşuyoruz bilmiyorum. Var gibi gösteriyorlar o zaman. Konuşuyoruz da
Yok ya, konuşma.
yani insanların gözünün önünde konuşmayın diye bir şey var.
Konuşma öz
Sen git kendi banyonda konuşabilirsin diyor mesela. <laughs> Böyle bir durum var yani.
yani konuşma özgürlüğü yok arkadaşım. Doğru diyor yani.
Burak sevdiğim biri bu arada benim.
Çünkü sen
İzmir'den bir arkadaşım.
sen mesela babana konuşma özgürlüğünü ifa ettiğin zaman diyor ki atasına karşı geliyor. Yani çok çok net bir şekilde bana karşı çıkıyor ya. Bir derdimi anlatıyorum sana ya. Bir kere ben babamı protesto ettim. <laughs> Tamam mı? Konuşuyordu.
Protestoyu nasıl yaptın peki?
Çok saçma bir konu hakkında konuşuyor. Masadayız ailecek. Ailecek dediğim yani kuzenler falan filan, elli yaşındaki kuzenlerim onlar falan filan da var.
Hı hı.
Bir şey söylüyor. Çok saçmaladı. Ben de şöyle yaptım. Tebrikler dedim, işte bu dedim. Adam beni odama kadar kovaladı. Kapıyı kilitlemesem yani yaracaktı kaşım gözümü. Şunu yaptım diye. Anneme dedim ki yani bu doğru bir şey mi? Kapının arkasından bağırıyor, çağırıyor falan filan. Annem de şunu dedi. Sen dedi babanı protesto ettin ama dedi. O protesto kelimesi kafama kazınmış. Demin de işte o yüzden dedim babamı protesto ettim dedim ya.
Hı.
Halbuki yani baba yani yaptığın saçmalık dedim. Ne dedim ki yani? Saçmalık desem bile bana bunu yapmaman lazım ki yani. İşte otorite, otorite, otoriter figür.
E Yani en özgür en özgür şehir olarak bilinen İzmir bile şu anki şartlar olur ise özgür olmayacak.
Kendi babasından öyle gördüm.
Yani ben pek anlamadım. Üstü kapalı gibi geldi bana. Seçimle alakalı mı yoksa günlük hayatla mı ilgili tam bilemedim. Bunu biraz açarsan iyi olur kanka. Kanka şimdi şöyle. Yani senin bahsettiğin olay bana çok afaki geldi. Çünkü ben pek öyle bir kavga falan yaşamadım.
Yani öyle. Nasıl desem. Aklıma hiçbir şey gelmiyor mesela. Düşünüyorum. Bende daha başka şeyler travma yaratıyor. Mesela e, mesela birini zorbalarsın ya, küçük yaşlarda bu çok normal olarak karşılanır falan. Ben birini, bir arkadaşımı kızlara işte yaranacağım diye mesela e, saçma sapan bir şekilde aşağılamazdım. Ama bunlara çok denk geldim. Hala da görüyorum insanlarda. Gereksiz yani aslında baktığın zaman ama ondaki etkisi çok büyük olabiliyor. Ve şöyle bir şey de var maalesef. En güçlü insan travmasız insan değil, en çok travmaları yaşamış insan da olabiliyor. Aynı travmadan muzdarip ikiz kardeş var diyelim ki. Bunlar birbirinden bağımsız farklı yerlerde yaşıyorlar. İkisi de aynı problemi travmatize edip birisi daha güçlü olup birisi tamamen hayatını berbat etmiş durumda olabiliyor. Ben bunu çözemedim tam olarak. Benim algılayamadığım şey bu.
Hmm.
Bence çocuklara e, güven vermek çok önemli. Erken yaşlarda, küçük yaşlarda. Çünkü arkada bir dayanak olarak senin durman gerekiyor. Ben de çocuk yapma konusunda eskiden negatif düşünürdüm. Fakat şunu göze almak lazım. Eğer sen senin gibi iyi insanlar çocuk yapmazsa dışarıda e, bilinçsiz, çocuklarına belki tam anlamıyla bakamayacak insanlar altı tane çocuk yapıp e, nüfuslarını artıracak. Ve ortalıkta daha fazla travmatize olmuş çocuk büyüyecek zamanla. Bunlar öğretmen de olacak. İşte tokat da atar, dayak da atar haksız yere. Başka şeyler de yapabilir. Kadın da dövebilir. Ya da bir kadın çenesiyle sana çok sağlam e, travma yaratabilir. Yani herkesin yapabileceği şeyler var bu durumdan sonra.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim bak, çocuk yapmanın iki türlü açıdan, gerek toplumsal açısından gerek şahsi hususlar açısından insana faydası vardır illaki. Çünkü hayatta statü gelip geçer, işte birçok şey gelip geçer ama senden olan bir canlının varlığı, onun mesuliyeti seni ister istemez bir şeylere sorumlu kılar ve kendini onun eksen, ekseninde dönerken bulursun. Ya o da senin hayatının anlamı haline gelir. Mecburi bir, zaruri bir anlamdır o.
Hı hı.
Bu açıdan seni sana bir şeyler öğretir. Yani çocuk sahibi olmak. Sen bir şeyler öğretirsin. Hayatının artık bir anlamı olur. O ayrı. Toplumsal açıdan bugün Türkler üremiyor artık. Bu yükü Kürtler taşıyordu. Artık Kürtler de yürü- üremiyor. Yani en azından istatistiksel açıdan bu düşüşe geçmiş.
Evet.
Ee, kimlerin ürediğini artık biliyoruz. Kimlerin ülkeyi doldurduğunu artık biliyoruz. Yeter artık, o konulardan bahsetmeyeyim. Ama benim söylediğim husus yani benim açıdan, yani benim açımdan benim travmatize olmuş bir durumum var ve şunu da biliyorum ki ya travmalardan bahsetmek güçtür. Hani o rapçilerin bahsettiği gibi bir durum yok ortada.
Güç.
İşte ben bunları yaşadım şunu, aslında travmalar öyle pat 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 söylenmez. Ama benim ya benim dediğim şu.
Söyleyemiyorsun zaten.